Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Tezer 11 Mayıs'ta başlayacak kademeli normalleşme öncesi sokaklara yansıyan rehavete dikkat çekti. Birinciden de önemli bir döneme giriyoruz diyen Tezer, her şey bu kadar iyi giderken bize düşen kuralları sağlayamazsak ikinci dalga kaçınılmaz olur, üçüncü dalga bile görülebilir uyarısında bulundu. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi ve Gazi Üniversitesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hasan Tezer önemli açıklamalar yaptı. Profesör Doktor Tezer, son 2 haftada vaka sayılarında ciddi bir istikrar yakalandığını, test sayılarının yüksekliğine karşılık pozitif vaka sayılarında azalma yaşandığını ve bunun sevindirici bir gelişme olduğunu söyledi. Ancak sokağa çıkma kısıtlamalarının ardından cadde ve sokaklarda büyük yoğunluk yaşandığına ve sosyal mesafe kurallarının ihlal edildiğine dikkat çeken Profesör Doktor Tezer, bu durumun vaka sayılarında artışa neden olabileceğine işaret etti. Sürekli duyurularımızı daha dikkat etmemiz gereken dönemlerin başında olduğunu bildirmemize rağmen sokaklar kalabalık, sanki yazın okullar tatilmiş, insanlar sokaklara çıkmış gibiler. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Bizim sosyal mesafemize dikkat etmemiz, kalabalığa girmememiz gerekiyor. Hala evde kalmamız gerekiyor. Belki rakamların iyiye gitmesi insanlarda artık bittiği algısını oluşturuyor. Bitmedi. Şu anki dönem aslında birinci dönem kadar belki daha da önemli bir dönem. Çünkü yakalamış olduğunuz istikrarı sürdürmeniz gereken dönem. Evde kal Türkiye demenin bence en önemli olduğu günlerden biri. Türkiye'de günlük vaka sayılarının hala 4 basamaklı olduğunu, normalleşme süreci için günlük vaka sayılarının önce 3, ardından 2 basamaklı sayılara düşmesi gerektiğini kaydeden Profesör Doktor Tezer, sokaklardaki kalabalığın böyle devam etmesi halinde ikinci dalga riskinin olduğunu vurguladı. Profesör Doktor Tezer, her şey bu kadar iyi giderken bize düşen kuralları sağlayamazsak ikinci dalga kaçınılmaz olur, üçüncü dalga bile görülebilir. Kaldı ki ikinci dalganın görüldüğü ülkeler de örnek olarak karşımızda var. Bu neye sebep olur? Motivasyonumuzun kırılması, herkesin moralinin bozulması, iş yükünün devamını, yeni kuralların, kısıtlamaların alınmasını sağlayabilir. O yüzden birazcık daha dişimizi sıkmamız gerekiyor uyarısını yaptı.